Ediyor.
Allah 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 Allah. Allah'a doğru, Allah'a yakın, İç aleminde bayramlar yaşayacaksın. Gözlerin sevinç gözyaşlarıyla ıslak, buram buram gül kokularında ürpereceksin. Bütün pencereler Allah'a açılacak. Bütün bahçelerde çiçekler renk renk, dağların yeşili, göklerin mavisi ve sonsuzluğun şarkıları kulaklarında en güzel hatıralardan içre düğüm düğüm çözüleceksin. Allah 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 Allah. Nasıl dileme sonu, yok mu ömrünün sonu? Nasıl dileme sonu, yok mu ömrünün sonu? Göreceksin mahşer günü, yanmak için Mevla'ya gel. Göreceksin mahşer günü, yanmak için Mevla'ya gel, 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 gel. Gel hakkın yolunda yürü, nefsini yerlerde sürü. Köle değil aşk özgürü, olmak için Mevla'ya gel, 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 gel. Gel hakkın yolunda yürü, nefsini yerlerde sürü. Köle değil aşk özgürü, olmak için Mevla'ya gel, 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 gel. Döne döne bir girdap yaşayacaksın, yukarı doğru. Mekanlar görüntü olacak, renkler değişecek, donuklaşacak. Allah, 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 Allah. Maviler sarı, sarılar mavi olacak. Kırmızılar yeşil, yeşillerse kırmızı. Taze baharlar açacak etrafında dal dal. Gölgelerin içinde ışıklar, mutluluğu yaşayacaksın. ALLAH'a ulaşmayı dile, ateşe girme bile bile. ALLAH'a ulaşmayı dile, ateşe girme bile bile. Cennetteki gonca güle varmak için Mevla'ya gel. Cennetteki gonca güle varmak için Mevla'ya gel, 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 gel. Gel hakkın yolunda yürü, nefsini yerlerde sürü.
Köle değil aşk özgürü olmak için Mevla'ya gel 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 gel. Gel hakkın yolunda yürü, nefsini yerlerde sürü. Köle değil aşk özgürü olmak için Mevla'ya gel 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 gel. Allah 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 Allah.